Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalımı takip etmeyi ve beğen butonuna basmayı unutmayın. Bugün sizlerle bursluluk sorularıyla L G S Fen Bilimleri iki bin yirmi beş L G S Fen Bilimleri sorularının şifrelerini çözeceğiz. Bir önceki videodan hatırlıyorsunuz, bursluluk sorularıyla e, fen bilimleri sorularının, L G S Fen Bilimleri sorularının arasında benzerlik olduğunu görmüştük. Bu videomuzda da size bu benzerlikleri tek tek göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz şimdi. Hemen ilk sorumuzla beraber şöyle bir bakalım. İlk sorumuz biliyorsunuz mevsimler ve iklimlerden geliyor. Bizim bu tarz sorularda genellikle Milli Eğitim e, burada verilen şekillerin hangi tarihe ait olduğunu, özellikle yirmi bir Aralık ve yirmi bir Haziran tarihlerini çok iyi bilmemiz lazım. Şekillerini, hangi mevsimler, e, hangi yarımkürede hangi mevsimleri bilmemiz gerekiyor. Bunları soruyor ve bunların dışında bir de gölge boyu, işte birim yüzeye düşen enerjiyle ilgili sorular geliyor ki bu şıkların hepsinde bunlar var. O yüzden bu yıl gelecek olan sorularda yine tarih, e, mevsim, gölge boyu ve birim yüzeye düşen enerjiyle ilgili bir soru gelmesini bekliyorum. Hemen ilk soruyla başlayalım sizlerle. Şimdi baktığımızda bu şekilde arkadaşlar yirmi bir Aralık tarihine ait. Nasıl anlıyoruz bunu? Güneş ışınlarından gelen ışınlar güney yarımküreye dik bir açıyla geldiği için burada hangi mevsim yaşanacak? Yaz. Yukarıya e, baktığımızda daha eğik açıyla geliyor bakın arkadaşlar. Eğik açıyla geldiği için kuzey yarımkürede de kış mevsimi gel- yaşanacak. Yaz mevsimi yaşanan bir yerde birim yüzeye düşen enerji daha yüksek. Ama yukarıda ne olacak? Birim yüzeye düşen enerji daha az olacak. Ve bunun dışında e, yaz yaşanan yerde güneş ışınları büyük açıyla geldiği için gölge küçük. E, yukarıda ise gölge boyumuz ne olacak? Birim yüzeye düşen enerji dışında e, ne olacak? E, güneş ışınları daha eğik açıyla geldiği için gölgemiz de e, daha büyük olacak arkadaşlar. Hemen bakalım P ve S şehirlerinde aynı mevsimler. P bakın kuzey yarımkürede, S de güney yarımkürede. Dolayısıyla aynı değil, farklı mevsimler yaşanacak. S şehrinde güneş ışınlarının birim yüzeye aktarılan enerji miktarı R şehrinden daha fazladır. Evet, birim yüzeye gelen enerji daha büyük. Hemen diğer şıklara bakıyoruz. Güneş ışınları S şehrine P şehrine göre daha eğik değil, daha büyük açıyla gelmesi gerekiyor. Çünkü orada yaz mevsimi yaşanıyor arkadaşlar. O yüzden bu da hatalı. P ve R şehirlerinde yatay bir yere dik olarak sabitlenmiş özdeş, özdeş çubukların öğle saatinde gölge boyları birbirine eşittir. Birbirine eşit olmaz. İkisi de kuzey yarımkürede olabilir.
E, pardon, R ekvatorda. Ama P daha kuzeyde olduğu için güneş ışınları oraya daha eğik açıyla gelecek. Dolayısıyla P'de oluşan gölgemizin de daha büyük olması gerekiyor. Bu yüzden cevabımız nedir? Bursa'dır diyoruz. Şimdi diğer soruda yine böyle e, mevsimlerle ilgili bir soru ve bu soruya baktığımızda da e, yine bize tarih ve mevsimle ilgili. Yani bu yıl kesinlikle tarihleri yine bilmemiz gereken bir soru olacaktır diye düşünüyorum. Hemen bakalım güneş ışınları nereye dik geliyor arkadaşlar? Kuzey yarımküreye. Kuzey yarımküreye dik geldiği için yukarıda yaz mevsimi, aşağıda güney yarımkürede kış mevsimi yaşanacak ki zaten bize de soru yaz mevsimi yaşanan şehirler, kış mevsimi yaşanan şehirleri soruyor. ee, bir ve iki numara yaz mevsimi, üç ve dört numara kış mevsimi yaşanan şehirlerdir. Dikkat edelim, eğer mevsimlerle ilgili bir eksiğiniz varsa mutlaka bu kısmı da tamamlayın arkadaşlar. Şimdi gelelim klasik D N A sorusu. Her yıl aynı şekil neredeyse kullanılıyor. Biz bizim kromozomu, D N A'yı, genin ve nükleotitin ne anlama geldiğini bilmemizi istiyorlar. Hemen hazırsanız buraya da bakıyoruz sizlerle beraber. Bakın bir numaralı yapı kromozomdur. E, kromozomla ilgili kısa bir hatırlatma. Kromozom aynı tür canlılarda aynı sayıda olmak zorundadır. Ama farklı tür canlılarda aynı sayıda olabilir veya olmayabilir ve canlının gelişmişliği hakkında da bir bilgi vermez. Sonra üç numaralı kısım D N A'dır. D N A biliyorsunuz bizim genetik kodlarımızın bulunduğu, şifrelerimizin bulunduğu sarmal yapıda bir e, asittir diyoruz. Deoksiribonükleik asit diyoruz zaten. E, iki numaralı kısım gendir ve arkadaşlar şunu unutmayalım. D N A'nın neyi bu? Görev birimi. Yani bizim böyle küçük küçük bilgilerimizin bulunduğu yerlerdir. Sonra dört numaralı yapı nükleotittir. Nükleotit ise D N A'nın, unutmayalım burayı da, yapı birimidir. Bunu çok iyi bilmek zorundayız. Bir nükleotitin içerisinde ne olacak? Bir fosfatımız olacak. Bir şekerimiz olacak. Ve bir tane de organik bazımız olacak. Şimdi baktığımızda hemen sorulara bakıyoruz. Bir numaralı yapı tüm canlılarda aynı sayıda olabilir. Aynı sayıda bulunur demiş. Hayır, aynı tür canlılarda, yani insanların hepsinde kırk altı kromozom vardır. Fakat farklı tür canlılarda farklı sayıda da olabilir, aynı sayıda da olabilir. O yüzden bu hatalıdır diyoruz. İki numaralı yapı D N A'nın en küçük yapı birimi değil arkadaşlar, görev birimidir dedik az önce. üç numaralı yapı kromozomdur. üç numaralı yapının D N A olduğunu söyledik. dört numaralı yapı şeker, fosfat ve organik bazdan oluşur dedik. Evet, bunu da söylemiştik. Bunları bilmemiz gerekiyor. Bu yıl yine bu kısım gelme ihtimali yüksek ama bu yıl bir de D N A eşlemesiyle ilgili bir soru gelmişti. Şimdi D N A eşlemelerinde yeni zincirler ve eski zincirlere dikkat etmeniz gerekiyor.
Ve buradaki e, hangi zincir birbiriyle aynı, e, onları da bulmanız gerekiyor. Ve e, D N A eşlemesi bittiğinde en baştakinin aynı dizilime sahip iki yeni D N A elde ediyoruz. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Hemen bunu bize diyor ki hangisi doğrudur demiş. Hemen bakıyoruz sizlerle beraber. Bakın arkadaşlar, bu bizim eski D N A'mız. Burada birinci zincir, şöyle baktığınızda birinci zinciri takip ettiğinizde şurası şöyle biri temsil etmiş. Sonra şöyle baktığımızda şu da ikinci zincire denk geliyor. Şurası da ikinci zinciri temsil etmiş. Birin karşısına iki gelmiş yani. Dolayısıyla ikinci zincirin karşısında şu kısım birin kopyası, birinci zincirin kopyası olmak zorunda. Sonra şurada birinci zincirin karşısında yukarıda iki geldiği için oluşan şu yeni zincirde ikinci zincirin kopyası olmak zorunda. Bu şekilde ne yapıyoruz? Biz eski zincirler ve yeni zincirlerde e, hangisi neye benziyor? Bakın ikinci zincir şuradaki oluşan zincire benzeyecek. Birinci zincir de zaten şuradaki ikinci zincirin karşısında oluşan kopyaya benzeyecek. Hemen bakalım. E, genetik bilgiler D N A'nın kendini eşlemesiyle yeni oluşan D N A moleküllerine aktarılır demiş. <clears throat> Eşlenme tamamlandığında yeni oluşan D N A molekülleri kalıtsal olarak birbirinden farklı değil arkadaşlar. Aynı olacak. Çünkü aynı dizilime sahip. Yeni oluşan zincirlerin nükleotit dizilimleri birbiriyle aynıdır. Hayır. Yeni oluşan D N A'lar birbiriyle aynıdır. Yeni zincirlerin farklı olduğunu görüyoruz. Mesela şurada timinin karşısında, adenin karşısında, şurada birinci zincirde adeninle başlarken ikinci zincir timinle başlıyor arkadaşlar. Ee, dolayısıyla bu da hatalı, hatalı. <laughs> Bir de söyleyebilsem. Birinci ve ikinci zincirlerin nükleotit dizilimleri birbiriyle aynıdır. Farklı olduğunu gördük. Dolayısıyla ne oldu? Genetik bilgiler D N A eşlemesiyle yeni oluşan D N A moleküllerine aktarılmış oldu arkadaşlar. O zaman eşlenme kısımlarında biz neyi öğren-, öğrenmemiz gerekiyor, neyi bilmemiz gerekiyor? Yeni zincirler, eski zincirler, neyin dizilimi neye benziyor? Bu şekilde de hızlıca soruyu çözebilirsiniz diyoruz. Evet, gelelim şimdi kalıtımdaki bezelye sorularımıza. Bizim bezelyelerde genellikle soruları, mesela bir tane daha bezelye sorusu çözeceğiz bundan sonra. Bezelye sorularında genellikle de bize işte çekinik karakter, işte, e, melezleri çok iyi bilmemiz lazım. Baskın karakterlerin ne anlama geldiğini bilmemiz gerekiyor. Yani hem genotip hem fenotip kavramlarını çok iyi bilmemiz gerekiyor. Bu soru zaten bunları isteyen bir soru ki Milli Eğitim de bu şekilde. L G S'de de aynı şeyi soruyor. Çünkü e, Milli Eğitim, yani burada baktığımızda bursluluk sorularında Milli Eğitim hazırlıyor. L G S sorularında Milli Eğitim hazırlıyor. Yani, e, ekipteki kişiler hep bence aynı olabilir de diye düşünüyorum.
E, tabii bayağı bir uzman da çalışıyor orada. Şimdi hemen şöyle bir soru okuyalım. E, bezelyelerde sarı tohum, tohum rengi büyük S ile yeşil tohum rengi aleline baskın olduğu zaten soruda bize verilmiş. Genellikle de verilir bu. Ya da soruda hissettirilir. Mesela melez karakterlerde e, melez karakter sarı tohum diyorsa ben buradan sarı tohumun baskın olduğunu anlamak zorundayım. Evet, bu çaprazlamalarda e, çaprazlanan bezelyelerin genotipleri, bakın bize genotiplerini soruyor. E, genotip genlerin yapısıyla ilgili anlamına geliyor. Doğru verilmiştir diyor. Sarı tohumlu bezelye ve yeşil tohumlu bezelye. Şunu unutmayın. Yeşil olması için kesinlikle çekinik karakterler bir arada bulunmalı. Sarı olması için e, ikisi birden baskın, yani sarı tohum da olabilir. Biri sarı, biri yeşil tohum e, alellerinde içerebilir. Şimdi sarı tohumlu bezelye ile çaprazlanmış, hem sarı hem yeşil oluşmuş. Şimdi ben şunun küçük s küçük s olduğunu biliyorum arkadaşlar. Ama ben kalkıp buradaki sarı tohumun ilk karakterinin büyük S olduğunu biliyorum ama ikinci karaktere geldiğimde orayı eğer büyük S yazarsam iki çekinik karakterin bir araya gelmesine engel olurum. Dolayısıyla bunun da kesinlikle melez olması gerekiyor. Yani bizim birinci çaprazlama için büyük S, büyük e, küçük S, e, küçük S, küçük S olması gerekiyor. Çünkü bu şekilde ben şunları bakın çaprazladığımda küçük S'ler de bir araya gelecek. Hatta çaprazlamayı yapalım sizler de hızlıca. Çaprazladığımda büyük S, küçük S, büyük S, küçük S. Hemen devam ediyorum. Küçük S, küçük S. Devam ettim. Küçük S, küçük S. Evet bakın bunlar sarı, bunlar yeşil tohum oldu. Hemen şıklardan şöyle bir seçerek gidelim. Evet, bu şekilde bulduk. İkinciye geliyoruz. Sarı tohumlu iki bezelyeyi çaprazlamışız arkadaşlar. Ve bunun sonucunda yine hem sarı hem yeşil tohum oluşmuş. Şimdi sarı olması için ya saf baskın olacaktı ya melez olacaktı. O zaman ben burada baktığımda yeşil tohumların oluşabilmesi için diyorum. İkincide de kesinlikle melez karakterleri çaprazlamalıyız diyoruz. Melez karakterlerin bulunduğu olan şıkları işaretlediğimde evet ikisinin de ortak olan şıkkımız Bursa oluyor arkadaşlar. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Bu da yine kalıtımla ilgili bir soruydu. Şimdi kalıtıma baktığımızda hemen soruyu inceliyoruz. Ee, hangilerinde hem mor çiçekli hem beyaz çiçekli bezelye elde edilir ve bize yine neyin baskın, neye, e, hangi karakterin baskın, hangi karakterin çekinik olduğu soruda verilmiş.
Mor çiçek özelliği beyaz çiçek özelliğine baskınmış. O zaman diyorum ben mor çiçeği büyük A'yla, beyaz çiçeği de küçük A'yla gösterebilirim diyorum. Şimdi bize hem mor hem beyaz elde edecektik ya. Şimdi şuradaki beyaz çiçekler küçük a, küçük a, küçük a, küçük a. Dolayısıyla bunları çaprazladığımızda mor olmayacaktır. Çünkü mor olması için ya büyük A, büyük A ya da büyük A, küçük A olması gerekiyor. Burada e, mor alelleri bulunmadığı için, mor genleri bulunmadığı için iki olan şıkları eliyoruz. Bakın A ve C gitti. Beyaz olması için de ne olması gerekiyor? Çekinik karakterlerin bir araya gelmesi gerekiyor. Şimdi gelelim yukarıdaki birinci çaprazlamaya, ikinci çaprazlamayı eledik direkt. Mor çiçekli bezelye. Şimdi mor çiçekli de eğer ben melez karakterleri çaprazlarsam, melez genleri çaprazlarsam e, ben burada ne yaparım? Hem mor hem bir önceki çaprazlamamızı hatırlayın bir önceki sayfada. Hem moru elde edeceğim hem beyazı elde edeceğim. Dolayısıyla biri alabilirim arkadaşlar. İkinciye geliyorum. Mor çiçek ve beyaz çiçeği çaprazlamışız. Ee, evet, beyazın yanına hemen küçük a küçük a'yı yazdım. Ama burada ben beyaz çiçekte oluşturabilmem için mor çiçeğin ne olması gerekiyor? Büyük A küçük A e, genotipine sahip olması gerekiyor. O zaman ben burada da hem mor hem beyazı elde edebilirim. Zaten soru bize elde edilebilir diyor. Kesinlik sormuyor. Bu yüzden de cevabımızın bir ve üç olması gerekiyor. Bakın çaprazlamalarda lütfen genotipi, fenotipi bilin. Çekinik karakter ne zaman ortaya çıkıyor? E, baskın karakter ne zaman ortaya çıkıyor? Hangi genotiplerde? Sorular bizden bunu istedi. Bu yılda demek ki bu tarz bir soru gelecek. Evet, şimdi diğer sorumuza geçiyoruz. Mutasyonla ilgili bir kısımdayız şimdi. Şimdi arkadaşlar mutasyona baktığımız zaman mutasyonda e, bir de şıkları incelediğimizde bizden bir de modifikasyon bilgisini istiyor ve e, demek ki bu yıl seçeneklerde veya sorunun kendisinde mutasyon, modifikasyon bir arada sorulma ihtimali yüksektir. Şimdi hemen şöyle hızlıca bir mutasyonu hatırlayalım. Mutasyon ne yapacaktı? Genlerin yapısını değiştirecekti. Gen yapısı. Ama modifikasyon ne yapıyor arkadaşlar? Modifikasyonda ise gen işleyişi değişir. Yani canlının sadece dış görünüşü değişiyor. Ee, ama gen yapısı değiştiğinde e, dış ve iç görünüşü, iç görünüşü ikisi bir arada değişme ihtimali yüksek. Şundan dolayı söylüyorum. E, canlının üreme hücrelerinde meydana gelen bir mutasyon canlının dış görünüşünde bir değişikliğe sebep olmaz. Ama bu sonraki nesillere aktarılır ve kalıtsaldır. Ama canlının e, vücut hücrelerinde görülen bir mutasyon canlının direkt dış görünüşüne yansır. E, o yüzden gen yapısı değiştiğinde direkt hem dış görünüş e, hem iç görünüş değişebiliyor.
Şimdi buradan hemen şıklara gidelim. Bazı keçilerin dört boynuzlu doğması, evet bu kesinlikle mutasyondur diyoruz. Kara hindiba bitkisinin yüksek dağlarda yetiştiğinde kısa, ovada yetiştiğinde uzun olması. Şimdi buraya baktığımızda eğer dış faktörleri değiştiriyorsak, dış faktörler değiştiğinde bu modifikasyon oluyor. Yani sadece dışsal faktörlere bağlı. Sıcaklıktır, yüksekliktir. E, genellikle sorularda bu gelir. İşte toprak yapısıdır. Çuha bitkisinin farklı sıcaklıklarda farklı renkte açması. Yani bakacağız orada ortam sıcaklığına göre renk değiştirecek. Sirke sineği larvaları gelişirken ortam sıcaklığının on altı derece olduğunda düz kanatlı, yirmi beş derece olduğunda kıvrık kanatlı sirke sineği olması. Ne oldu? Sıcaklığa göre sineğin düz veya kıvrık kanatlı olması sağlandı. E, bu da ne oldu? Modifikasyon arkadaşlar. Bakın bu da modifikasyon. O zaman cevabımız ne oldu? Adana oldu. O yüzden mutasyon ve modifikasyon arasındaki farkları, örnekleri bilelim. Sorular e, bu şekilde gelme ihtimali yüksek. Şimdi basınca geliyoruz arkadaşlar. Milli Eğitim her yıl basınçla ilgili, ki burada da göreceğiz. Genel katı basıncı e, hep böyle baktığımızda deney sorusu soruyor. Yani benim bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkeni de bilmem gerekiyor. E, buradaki katı basıncına etki eden faktörleri de bilmem gerekiyor. Hemen şöyle bir katı basıncına etki eden faktörlere bir bakıyoruz beraber. Evet, şimdi bakalım basınca, katı basıncına neler etki ediyor? Bir ağırlık etki eder arkadaşlar, bir de yüzey alanı etki eder. Şimdi yüzey alanı ve ağırlık nasıl etki edecek? Bu kısmı beraber sizlerle inceleyelim. Şimdi siz bir yolda yürürken kum yüz zeminde yürüdüğünüzü düşünün. Kum zeminde kucağınıza bir ağırlık aldığınızda kumda daha çok batarsınız. Yani basıncı arttırırsınız. Ağırlık arttığında arkadaşlar basınç da artıyor. Bu aralarında doğru orantı olduğunu gösterir. Şimdi yüzey alanında kum zeminde yürürken e, topuklu bir ayakkabıyla yürüdüğünüzü düşünün. Sonra da kalkıp e, yürüyemediğinizi fark ettiğinizde daha düz bir ayakkabıyla yürüdüğünüzü düşünün. Ne yaptınız? Yüzey alanını büyüttünüz. Yüzey alanı büyüdüğünde kuma daha az battınız. Yani basınç ne oldu? Azaldı arkadaşlar. Bu da aralarında ters orantı olduğunu gösterir. Şimdi geliyoruz soruya. Ee, öğrenci elde ettiği yeni düzenekte değişikliklerinden hangilerini yapmış olabilir diyor sorumuz, değil mi? Bakalım şimdi burada bir düzenek kurmuş. Ben soruyu daha önceden okuduğum için siz okuyun soru. Soruyu öğrenci bu düzenekte bir değişiklik yaparak elde ettiği yeni düzeneği aynı kum zeminde farklı bir yere koyduğunda tahta parçalarının kum zeminde oluşturduğu iz derinliklerinin daha az olduğunu görmüş. Yani ne olmuş? Basınç azalmış arkadaşlar. Basınç azaldı.
Basıncın azalması için ne olması lazım? Doğru orantılı olduğu için ağırlık azalacak ya da ters orantılı olduğu için yüzey alanının artması gerekiyor. Hemen bakalım seçeneklere, öncüllere. Masadaki kitaplar, masadaki kitapların üzerine bu kitaplarla özdeş başka bir kitap daha eklenmiştir. Ağırlık artarsa basınç artardı. Bu olmadı. Bakın biri direkt eledik A ve C şıkkına. Masanın ayaklarının altına sabitlenen tahta parçalarını çıkarıp yerine aynı ağırlıkta yüzey alanı daha büyük, yüzey alanını büyütmüş arkadaşlar. Bakın tahta parçalarını sabitlemiştir. Yüzey alanı büyürse basınç azalır, bu doğrudur diyoruz. Masanın üzerindeki kitaplardan birini almıştır. Burada da ağırlığı değiştirmiş. Ağırlık azalırsa basınç azalacaktır. Bu yüzden cevabımız ne olacak? iki ve üç olacaktır diyoruz. Şimdi bunun arkasından bir de sıvı basıncı sorusu var. Ee, sıvı basıncında da genellikle e, Milli Eğitim derinlikle ilgili sorular soruyor. E, buradaki soruya bak bakalım hemen sizlerle beraber. Bir de bununla ilgili nasıl bir soru gelecek? Hemen arkasından onu konuşalım. Ee, öğrenci bu deneyde sıvının derinliğinin, bakın derinliği araştırıyoruz. Sıvı basıncına etkisini gözlemlemek için numaralanmış düzeneklerden hangilerini birlikte kullanmalıdır? Şimdi bakın deney sorularında bağımlı bağımsız kontrol edilen değişkeni çok iyi bileceğiz. Biz burada derinliği değiştiriyoruz. Yani bizim bağımsız değişkenimiz arkadaşlar ne olacak? Derinlik olacak. Buna bağlı olarak e, bir sonucumuz olacak. Deneyin sonucu e, bağımlı değişkendir. Ve biz buradaki bağımlı değişkenimiz ne olacak? Sıvı basıncı arkadaşlar. Sonra bunun arkasından bir de kontrol değişkenleri vardır. Neler aynı olmalı? Şimdi ben derinliği aynı tutuyorsam sıvı basıncını hatırlayalım. E, derinlik ve sıvının cinsine bağlıydı. Derinlik ve e, sıvının cinsi arttıkça sıvı basıncı artardı. Yani aralarında doğru orantı var. Ben derinliği araştırıyorsam benim burada sıvının yoğunluğunun sabit kalması gerekiyor. Hemen soruda biz derinliği araştırıyorsak bakalım hangi düzenekleri seçmeliyiz? Şıklardan gidiyoruz. bir ve iki demiş. bir ve ikiye bakıyoruz arkadaşlar. Evet, derinlik değişmiş ama sıvının cinsleri de değişmiş. O zaman diyorum bu değildir. Bursa'ya bakıyorum, bir ve dört demiş. Evet, burada bakıyoruz, derinlikler değişmiş, güzel diyorum. Hemen sıvı cinslerini kontrol ediyorum. Aa, sıvı cinsleri aynı. O zaman benim aradığım düzenek budur diyorum. Ee, mesela iki ve üçe kontrol ettiğimizde yine bakın hem derinliklerin e, hem sıvı cinslerinin değiştiğini görüyorum. Bu yüzden bu değildir. üç ve dördü kontrol ediyorum. Yine hem derinlik hem sıvı cinsi değiştiği için bu da olmayacaktır diyoruz.